İyiyiz anne, sen ne yapıyorsun?
Size geleceğim, evdesiniz.
Evdeyiz anne. Öpeyim anne. Hoş geldin, ne yapıyorsun, iyi misin?
Şimdi gelin yok mu? Ay, gelin yok, gelin yok, gelin yok. Ozan yavaş sür biraz, yavaş. Bak benim panik hatam var. Uy.
Anne ne lalim dondurma nasıl yersin?
Ben kasede yiyeceğim.
Oku şunu.
Anam benim.
Dur.
Sen altını tut.
Sultanım. Bak çifte minarelerin önünde sana dondurma yediriyorum. Daha ne istiyorum benden?
Bak bak bak, buralarda neler yapmışlar. Eskiden hiç böyle değildi.
Alo?
Alo, neredesiniz ana kurban?
İyiyiz anne, sen ne yapıyorsun?
Size geleceğim, evdesiniz.
Evdeyiz anne. Ne zaman geleceksin?
Şimdi yarım saate gelirim.
Anne şey yap, gelinini arasan söylesen daha iyi olmaz mı?
Alo. Sesim gelmiyor.
Alo.
Ana kurban. Ne diyorum?
Diyorum gelinini ara, gelinine söyle.
Tamam, kapatıyorum o zaman. Ben size gelirim.
Anne. Çok fena var ya, yemin ediyorum. Tamam tamam, görüşürüz anne. Çok fena, yemin ediyorum. Sırf gelinini aramamak için beni arıyor. İnat inat. Kışkırtıyor. Resmen gelinini kışkırtıyor. Şimdi o da ben biliyorum durmayacak. Bakalım nasıl olacak. Bir şeye bakıyormuş. Şu şu.
Şurada.
Ay. Kapıya bakalım. Gel. Kurban oldum, hoş geldin.
Oy.
Ne oldu, yoruldun mu?
Oy.
Diyecektim. Diyecektim gelip seni alayım.
Oy, ben şuraya oturayım direkt.
Telefonu kapattın sesin. Gel gel salona gel. Sultan.
Hoş geldin babaanne.
Evin en güzel yeri neresi? Salon. Geç salona.
Oy.
Şuraya, şuraya sultanım. Hoş geldin.
Oy.
Öpeyim anne. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi, oy.
Ne oldu?
Hoş geldin babaanne.
Her yerim ağrıyor.
Kolonya dökeyim mi?
Yok.
Anne telefonda sesin gayet iyi geliyordu.
Oy. Gelince böyle olur işte.
Getir ellerini bir tane ovayım gel.
Oy.
Gel gel. Tontoş annem benim.
Her yerim ağrıyor.
Neren ağrıyor? Her yerin neresi en çok ağrıyor?
Her yerim işte.
Oy. Ne yapıyorsun? Babamı niye getirmedin yine?
Oo, arkadaşlar yine kafeye gitti.
Kahveye gitti. İyi, babamın işi, emekli adamın işi ne olacak peki, değil mi?
Aa, şu pastanı şuraya koy.
Ver anacığım ver.
Oy. Oy.
Dizlerin nasıl? Dur dur, sen rahat değilsin anacığım, dur. Şöyle. Ah, şunu da şöyle şey yapayım. Kolunu koy, rahat et.
Oy.
Ne oldu?
Her yerim ağrıyor diyorum ya işte.
Tamam da anacığım bak ben sana diyecektim ki anne gelip alayım, sen sesin gelmiyor dedin, kapattın. Sesin nasıl gelmiyor? Öncesinde rahat rahat konuştuk. Sen hem gelinini niye aramadın?
Aramadım işte.
Her zamanki halinde mi?
Evet, sevmiyorum gelini. O beni sevmiyor, ben de onu sevmiyorum gelini.
Esto. E siz aldınız anne gel.
Babaanne annem hakkında öyle konuşma.
Ne?
Annem hakkında öyle konuşmasaydın.
Sen karışma oğlum, babaannen o evimizin sultanı. Onu ne derse o değil mi? Ama seviyor o. Sevdiği için öyle diyor. Şimdi yok ya evde. Değil mi?
Evet.
Hmm.
Hmm. Hmm, surata bak.
Gelin nerede?
Gelin anne. Her zaman ben sana diyorum ya anne, bize geleceğin zaman beni arama, gelini ara. Sen de onu aramadın, beni aradın, gelin gitti annesine.
Vuş, o nasıl söz?
Yapacak bir şey yok. Al ananın yanına otur, ben annemlere gidiyorum dedi.
Senin gibi herif olursa ele de karı olur.
Niye öyle diyorsun anne? Neyi varmış öyle de karının?
Şimdi gelin yok mu?
Yok, ne oldu ki?
Oo, gelin yok, gelin yok, gelin yok. Gelin yok, gelin yok, gelin yok. Gelin de yok. Nerede güzel? Ne oldu?
Senin dizlerin ağrıyordu.
Gelin yok. Gelin yok. Gelin olmayınca birden dizlerim iyileşti.
Maşallah senin bak.
Gelin yok.
Maşallah. <laughs> Ne diyor?
Aa. Yeter. Ay.
Dizlerin ağrıdı yine.
He, abi.
Numaracı seni.
Hani hele gelin yoksa git ve gezmelere götür.
Seni gezmelere götüreyim. Nereye götüreyim seni?
Şu çifte minarelerinin oraya.
Ne işin var anne akşam akşam orada?
Niye? Karım desen oraya götürürdün. Şimdi sen beni götüreceksin.
Tamam da niye götüreyim? Ne yapacaksın ki orada şimdi bu saatte?
Orada bir tane dondurma varmış, onu yiyeceğim. Bal kaymak mı varmış, kaymak bal mı varmış?
Şölen de var, o da güzel. Bal kaymak diye bir dondurmacı da var, o da güzel. Sen dondurma da mı yiyeceksin şimdi bu saatte?
He, yiyeceğim, ne olmuş?
İyi tamam, sen iste yeter ki sultanım götüreyim. Hadi kalk gidelim.
Oy.
Yine yoruldu, dizlerin ağrıyor değil mi? Dur dur.
İyi ki gelin yok.
Absamet hadi kalk babacığım. Üstün.
Gelin siz gezmeye gidince Allah bana bir kuvvet verir, anlatamam.
Hadi gidelim. Hadi gidelim bir gezelim sen de o çifte minarelerin oraya. Abdülsamet hadi üzerine bir şeyler al çıkalım babacığım.
Hadi adam öldüm, gel.
Gel. Yavaş ol babana böyle hızlı gitme. Yürüyemiyor, dizleri ağrıyor.
Oy.
Anne bugün de şansından hava çok güzel biliyor musun? Çok sakin bir hava var.
Oh.
Gidelim de bir dondurma yiyelim değil mi gelin siz?
Ee,
Samet annenin haber olmasını.
Yok baba, olmaz demem.
Nasıl?
Demem demem.
Tamam, haber olmasın.
Ama yani babaannem de biraz ağır konuşuyor.
Böyle ağır konuştu, ne yaptı oğlum? İhtiyar kadın, sen de abartma o kadar. Anlaşıyor onlar. Boş ver.
İyi hadi öyle olsun.
Biz arada kalmayalım. İkisinin de gönlünü yapalım. Ey sultanım, ne yapıyorsun? Görüyorsun evladı. Yüksek yüksek ışıl ışıl.
benim bir ben şey bir evi isterim.
Ney?
Şu iki katlı evler vardı ya. Şu
Müstakil ha, merdiven sorunu olmayan asansör.
he, ismi neydi? Villa mı?
Villa villa evet.
Ha, ben onlardan isterim.
Olur anacığım olur. Rabbim bize bol para versin, biz de inşallah alalım en kısa zamanda. Şimdi doğru, sen de asansör bozulunca dizlerin ağrıyor, çıkamıyor. Sorun onların hepsi. Dua edin inşallah anacığım. Allah'ımız bize çok para versin, alalım biz de inşallah. Ben de istiyorum billahi müstakil, böyle sessiz sakin, kimseyle işin yok. Değil mi?
Öyle. Ee, böyle üst kat yok, alt kat yok, insanlar yok. Tek yaşıyorum evde.
Oo.
Sessiz.
Sakin namazını kıl.
Oh.
Tesbihini çek değil mi?
He, ne yapıyorsun?
Ne?
Ben onlardan isterim.
Tamam tamam anacığım. Sen iste, Rabbim verir inşallah.
Onlar bir kaç, kaç dedi.
Biraz pahalı pahalı anne.
Onlar bir, bir trilyon, iki trilyon yok.
O paralar bitti de anne. O paralara kimse normal ev bile vermiyor da.
O da yavaş sür biraz, yavaş.
Anne altmışta gidiyorum burada, altmışta normal yani.
O da otuzla git.
Hatta ne burada otuzda gidilir mi? Kaza yaparım. Trafik alt üst olur. Görüyorsun arabalar nasıl gidiyor.
Yavaş sür, yavaş.
Anne yok, burada yavaş gidilmez, kurban oldu.
Ya vallahi benim korkum var.
Tamam anne, seni anlıyorum da arkaya otursaydın keşke.
Arkada da korkum var. Her yerde korkum var benim.
Tamam şey yapalım, yavaşlar. Bak ışıklar var, orada dururuz biraz, sakinlersin.
Ona bak. O da.
Anne ışıkta duruyorum, sakin ol, bir şey yok.
Bak kepçe var, kepçe. Altında kalacağız.
Sakin sakin ha, geçiyorum anne. Bak kepçe bile bizden hızlı gidiyor.
Bak benim panik hatam var.
Sakin ol, sıkıntı yok. Bu yolda böyle yavaş gidilmez. Sen rahat ol.
Sakin. Babaanne biraz sakin ol.
Ben sakin olamıyorum. Benim pata, panik atağım tutar. Vallahi sen benim inadıma hızlı gidersen.
Anne altmışta gidiyorum yine aynı. Sen niye benimle uğraşıyorsun? Rahat ol.
Vallahi benim panik atağım tutacak senin yüzünden.
Tamam sen yok tutmaz, rahat ol. Sakin. Şimdi bir dondurma yeriz, sakinlersin.
Oh.
Sen duramadın bu saatte. Ben ne yapayım, illa gidelim dondurma yemeye.
Sen de yavaş sür biraz ya. Benim panik atağım tutacak şimdi ya.
Bak altmışa sabitledim, altmışta gidiyorum anne. Gelen arabalar bizi geçiyor. Ben hiç araba geçmiyorum dikkat edersen.
Bana ne? yirmi elden sür o zaman.
Anne yirmi ile burada gidilmez. Mahalle arasında bir de yirmi ile gidilmez anne, sen ne yapıyorsun? Trafiğin de bir kuralı var da. Biz kendi kafamıza göre süremeyiz araba öyle.
Uy, sana hiç bir şey diyeceğim yok oğlum. Oy, kırmızı ışık geldi.
Ha, rahatladık.
Ne de güzel.
Tam şehir içine girdik şimdi, dur kalk dur kalk, onunla yirmi ile gideriz.
Uy.
Anne ne lalim dondurma nasıl yersin?
Ben kasede yiyeceğim.
Ne olsun, sütlü, kakaolu, bir sürü çeşit var.
Bana bir tane, bana bir tane kakao, bir tane de beyaz, o kadar.
İki tane iki çeşit kasede olacak değil mi?
He.
Tamam tamam anacığım, sen bekle.
Bir tane de çikolata döktüm biraz.
Çikolata da döktürüm içine.
He, sos.
Sosundan. Tamam sen bekle, yürüyemezsin oraya kadar.
Şu.
Ben alıp geleyim, olur mu?
He, olur.
Absayet babaannenin yanında otur. Ya da sen de gel.
Oy, her yerim.
Sen otur anne, geliyoruz biz.
Nerede kaldınız? Burada ağaç oldum.
Sen aşağıya mı indin?
He.
Geç bin geç. Sultanım bal. Bir içim ferahlasın. Al gelin de yok. Üstü soslu, çikolatalı.
Oy, bu çok soğuk. Bana bir tane peçete ver.
Hele. Al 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 sultan al. Al anacığım. Ye. Yavaş.
Ay.
Çık şuraya.
Oy. Şunu hele tut.
Dur. Absamet yardım et oğlum. Oku şunu.
Anam benim.
Dur.
Hayatını tut. Oy.
Oturalım öyle ya babaanne.
Anne buraları biliyor musun? Bak gel.
Hele bana çifte minareye göster.
Gel gel gel. Gel. Burası Çifte Minareli Medrese.
Ne güzel.
Burası da Ulu Cami.
Gel.
Hadi ne zaman geleceğiz? İçim yandı.
Gel gel. Bak anne. Burası da Erzurum Kalesi. Karşı taraf. Burada bugün şurasından çok güzel. Gel. Gel şuraya otur gel. Gel sultanım bak sana çifte minarelerin önünde. Sultanım. Bak çifte minarelerin önünde sana dondurma yediriyorum. Daha ne istiyorum benden? Gel otur.
Keşke annem de olsaydı değil mi babaanne?
Belki yok, bir tane hava aldık.
Şunu tutar mısın? Bir peçete vereyim.
Niye annem olunca alamıyor musun?
Peçete var mı sende? Ben yanıma almayı unutmuşum. Ellerime hep anladım. Ver ana. Dur şunu halledeyim.
Oy.
Dur dur dur.
Her yere peçete ser. Çok akıyor.
Ah. Ah. Afiyet şifa olsun anacığım. Güzel mi? Sevdin mi?
He. Sen şu bostanı aldın, düşermişler.
Ver anacığım. Bak da burada. Oh ne güzel. Değil mi? Hava da güzel. Dondurma da güzel.
Hele şu çifte minarelerine. Vatanın her yeri her, ayrı güzel.
Evet. Vatanımızın her yeri karış karış ayrı güzel. Hatırlıyor mu buralar eskiden?
He.
Eski Erzurum burasıymış anacığım.
Adam dedim gel otur.
Gel Abdülsamet. Oturayım baba. Erzurum'un yani eski Erzurum'un merkezi burasıymış. Erzurum Kalesi, Ulu Cami, Çifte Minareli Medrese, ileride Yakutiye Medresemiz var.
Bu benim elim çok üşüdü. Ola benim elim çok üşüdü.
Ellerim mi üşüdü? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yaz havası. Ben tutayım sen ye istersen. Olur mu?
Yok. Zahmet etme.
Tamam. Yo yo ne zahmeti ver bana.
Yok.
Sen nasıl istiyorsan öyle ye anacığım. Dikkat et kaşık kırılmasın.
Oğlum sayende beyninize azıcık oksijen gitmiş oldu.
Niye anne, ben zaten dışarıdayım akşama kadar, beynime niye oksijen gitsin? Gidiyor zaten beynime oksijen.
Yok, gelin olunca gitmiş.
Allah seni iyisin anne, ben sana ne diyeyim? Taktın sen geline yine kafayı. Daha dondurma yemeği de getirdim. Ne istiyorsun gelinden? O evde olsaydı gelemezdik.
Hele ana kurban şu çifte minarelerin tarihçesini anlat.
Babaanne çifte minarelerin tarihçesi burası on üçüncü yüzyılda yapılmış. Bir rivayete göre E, çırakla usta yapmış burayı. Bir tarafı çırak yükseltirken bir tarafı da usta yükseltiyormuş. E, çırağın yükselttiği yerler gün geçtikçe, yani işlediği döşemeler falan, motifler gün geçtikçe halk tarafından daha çok beğenilmiş. Ustanınki, evet baba.
Ustadan güzel yapmış değil mi?
E, usta da işte yedirememiş, onunki daha kaba kaldığı için önce çırağını çırağını aşağıya itmiş, öldürmüş.
Vallahi belim ağrır.
Ondan sonra da kendine dayanamayıp kendini aşağıya atıp öldürmüş.
Hele bastım var.
Buranın tarihçesi de böyle baba.
Duydun babaannesi. Eh babaanne.
Ben şurada bir gezip gelirim.
Anne. Gidelim mi?
Ben şurada bir gezip gelirim.
E bir gez de gel hadi. Bir eskilere git bakalım hadi.
Bak bak bak, buralarda neler yapmışlar. Eskiden hiç böyle değildi.
Evet, buralar bayağı bir atıl durumdaydı anneciğim. Erzurum Kalesi'nin etrafını komple açtılar. Belediye başkanımız sağ olsun. Tadilatını falan güzel.
Belediye başkanımız nerede?
Evindedir şimdi. Burası da Erzurum Kale'mizin çevresi. Karşı taraf Erzurum Kalesi.
Belediye başkanı ne derse yapacağız.
Yok, bizim dediğimizi yapmaz ama halka hizmet etmek için seçiliyorlar onlar da.
Oy, hele şu çocuklarına nasıl da dalgalanıyor.
Evet, rüzgar olduğu zaman tam açılıyor anneciğim.
Ne de güzel.
Güzel.
Baksana neler yaptırmışlar. Bak bak bak, bu taşlı bir yer ne?
Bu Erzurum'un kalesi işte anacığım.
Ne güzel bir kale. Hele gezdir beni etraf.
Etrafı çok uzun anne, sen gezemezsin, yorulursun, dizlerin ağrıyor. Bayağı uzun etrafı. Ne yokuş yukarıya. Ne oldu?
Oy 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 anam. Ya, bu nasıl yokuşmuş böyle? Oy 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 anam. Oy. Oy. Çok yoruldum ay.
Gidek mi eve?
Ee, gitsek iyi olur. Çok yoruldum.
Hadi gidip bir çay demleyip içelim. Gelinin de gelmiştir.
Vallahi iyi olur. Torunumun kanalına abone olun. Like mıdır nedir onu da atın. Mesaj mıdır nedir? Ee, onu da atın. Oy. Anam düşeceğim.
Tamam.